Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir model anlatmaya çalışacağım sizlere. Görüntüsü de çok güzel, yapımı da çok basit bir model. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya bebeğini. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşmakta. 20 ilmek üzerinden anlatacağım ben sizlere modeli. Öncesinde modelimi başladım. Birkaç sıra lastik ördüm. İlmeklerimi attım, başladım. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp modelimi ön yüzden örmeye hazır hale getirdim. Şimdi modelimin yapımına geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler de hazırsanız buyurun beraber başlayalım. Ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Şu ilmeğimi şimdi 3. ilmeğimi, yani kenar ilmeğimden sonra 2 tane düz ördüm. 3. ilmeğimi şöyle örüyorum bir kez, ilmeğimi çıkarmadan şişimden doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Biraz ilmeklerimi bol tutuyorum. Hemen yanındaki ilmeği de yine bir kez örüyorum. Çıkarmadan şişimden bir kez daha dolayarak örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Arada 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yine bu ilmeğimi şöyle bir kez örüyorum. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Yanındaki ilmeği de yine bir kez örüyorum, doluyorum. Bir kez daha örüyorum. 4 tane düz örüyorum. 3, 4 tane düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örüyorum. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Yanındaki ilmeği de yine örüyorum. Şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ilk sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. Şimdi bir önceki sırada bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmekler vardı. Onları örmeden sağ şişime alıyorum. 4 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. Yine bir önceki sırada bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Yine bir önceki sırada örmeden, bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerimi örmeden sağ şişime alıyorum. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Şimdi burada iki tane düzümüz vardı normalde ama şu bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerle onların yerlerini değiştireceğim. Örmeden 3 ilmeği sağ şişime alıp yerlerini değiştiriyorum. Bu üçünü birlikte örüyorum. Bir tane düz ördüm. Yine bu 3 ilmeği, bir ilmekten 3 ilmek çıkardım bu 3 ilmeği hemen yanındaki düzle yer değiştiriyorum. Bir tane düz ördüm. Bu üçünü de birlikte örüyorum. İki tane düz örüyorum arada. Yine bakın bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerim vardı. Onların üçünü sağ şişime aldım. Yanındaki ilmeği sol şişime alıyorum. Tekrar şişime takıp üçünü birlikte düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Yine bu üç ilmekle yanındaki düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde bir tane düz ördüm. Üçünü birlikte ördüm. İki tane düz örüyorum. Yine bakın 3 ilmek elde ettiğim ilmeklerim vardı. Onları sağ şişime alıyorum. Yanındaki ilmekle yerlerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Yine bu 3 ilmeği yanındaki ilmekle şöyle yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde. Ve bu 3 ilmeğin üçünü de birlikte örüyorum. Bir tane düzümü örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizi böylece bir kez kurmuş olduk. Bir kez daha beraber yapalım. Arka yüzü bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi tamamlamış olduk. Modeli şimdi tekrar bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Hemen şimdi bu ilmeği bir kez ördüm. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kez daha ördüm. Yanındaki ilmeği de yine örüyorum. Şişimden çıkarmadan doluyorum. Bir kez daha ördüm. Arada 4 tane düz örüyorum. 4 tane düz. Yine bakın şu iki ilmeğe geldim. Bir tanesini ördüm. Şişimden çıkarmadan doladım. Bir tane daha ördüm. Yanındaki ilmeği de aynı şekilde bir tane ördüm, doladım. Bir daha ördüm. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine şu aradaki iki ilmeğimi bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Ördüm, 3 ilmek çıkardım. Bir tane ördüm, şişimden çıkarmadan doladım, bir daha ördüm. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerimi şöyle üçlü üçlü örmeden sağ şişime aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Yine bir önceki sırada bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. İlmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. 4 tane ters örüyorum. 2, 3, 4. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıp kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzümü ördüm. Burada 2 tane düzümüz var normalde ama ilmek kaydırma yapacağımız için yine bu bir ilmekten 3 ilmek elde ettiğim ilmeklerimi diğer yanındaki ilmekle yerini değiştirerek üçünü birlikte düz örüyorum. Bir tane düz ördüm. Yine bakın bu 3 ilmekle şunun yerini değiştiriyorum. Bir tane düz ördüm ve bu üçünü birlikte düz ördüm. Arada 2 tane düzüm var. Yine bakın bu 3 ilmekle bunun tek ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bu üçünü birlikte düz ördüm. Yanındaki ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi de bununla bunun yerini değiştiriyorum.
Bir tane düz ördüm. Diğer 3 ilmeği de birlikte düz ördüm. Arada 2 tane düz örüyorum. Yine bakın bununla bunu değiştiriyorum yerlerini, çaprazlıyorum. Bu 3 ilmeği birlikte düz ördüm. Yanındaki ilmeği de düz ördüm. Bununla bunun yerini değiştiriyorum. Bir tane düz örüyorum. Şu 3 ilmeği birlikte düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Bu bizim son sıramız zaten. Modelimizi ikinci kez de kurup bitirmiş oluyoruz. Yapımı çok kolay. Görüntüsü de çok güzel bir model. Başka bir büyük parçada da örmüştüm, hazırlamıştım arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Çok güzel görünen bir model. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimizi iki kez birlikte kurduk. Arka yüzden de bu şekilde görüntüsü var. Daha ben diğer parçayı da göstereyim size. Bakın sarıyla da ördüm, hazırladım. Arka yüzden modelimizin görüntüsü. Bu da ön yüzden modelimizin görüntüsü. Yakından da göstereyim. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bu da beyazla ördüğümüz model. Yapımı kolay, çok güzel. Çocuk örgülerinde de yetişkin örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.